Selamlar, bugün sizlerle beraber Valo'da derecesiz gireceğiz. Bakalım nasıl bir maç geçecek.
Çanta yolda. Çanta yolda. İyi
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Buradayım.
B'de düşman görüldü.
Jet.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Son düşman temizlendi.
Kaç eldir adam görmüyorum.
Öldürüyoruz.
Ölmeyi bayılmak sandı galiba.
E biraz bıraksanız mı acaba yani?
Melike oynuyor ya.
Melike maşallah coşturdu ya. Coşturdu.
Melike elimdekini bana hediye etsene. Teşekkürler.
Silah neden çekmiyorsun?
Onlara pabuç bırakmayın.
Sage de kız bu arada.
Evet.
Evet.
Kız gibi geldi. Kafadan. Konuştu kere. Bana dedi galiba silah neden çekmiyorsun?
Yoru benden başkasını duymuyor değil mi?
Benim sesim geliyor değil mi?
Zıplayalım.
Geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor kanka geliyor.
Çok güzel oynuyorsunuz.
Ee, lanet olsun her zamanki halimiz.
Of ya.
Arkamda kahpe.
Helal.
Bizim skorlara baksana üç iki bir.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ay çok heyecanlı.
Dolduruyorum.
Ya ben vuracaktım.
Helal size.
Dolduruyorum.
Sage sende R G X mi var?
Bir adama iki yüz otuz dokuz vurmuşum çaldı ya.
Atar mısın?
Bana ne?
Biri buna teşekkürler.
Bana ne? Bana ne?
Sağ ol.
Ne demek?
O ne ki? Bakayım.
Bak bunlar işi götürüyor haberin olsun.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Dörtlü, beşli, beşli.
Ay.
Bu beni bırakıp gidiyor. Sonra diyor ki ne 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 ne.
Kim diyor onu?
Reis ya.
Bomba. Çanta yok.
Bütün kızlar artık benim.
Oy helal.
O bir tık liraya.
Of.
Kur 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 kimse yok.
Abi sen
Spike yerinde.
Valorantçı mısın?
Başladı.
Dur Sage yapma.
Bir düşman kaldı.
Ace atacağım bırakın.
Hadi Bela hadi. Hadi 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 koş koş koş.
Bela.
Helal.
Bela.
Helal.
Abartma lan.
Etrafı yakıp yıkıyorsun hoş da.
Bütün diğer
Yoru kıskandın mı sen atamayınca yoksa?
Hayır ya, o benim kardeşim, niye kıskanayım?
<laughs>
Birbirimizi niye kıskanalım?
Bilmem. Siz dördünüz pire misiniz?
Dolduruyorum.
Evet.
Evet.
Ben şu an başka şeylere değil oyuna odaklandığım için vurabiliyorum ya.
Ha, anladım.
Adam zaten Immortal mı öyle bir şeymiş. Ben adını bile bilmiyorum, sen düşün.
Güçlü kal Sky.
Yoru neye odaklı peki?
Çekilin
Bilmiyorum.
Ne?
yolumdan. Dolduruyorum.
Şurası açılacak bak burası.
Reis oyuna odaklıymış ya.
Yoru bana odaklı.
Oo. Ben de sana odaklansam olur mu?
B'de düşman görüldü. Çanta yolda.
Olur.
Olur.
Ne koyayım, ben niye dışlanıyorum?
Of of.
Ah be, nasıl vurdu o ya? Helal.
Bu kadar dışlanmışlık yok yani.
Sky sana da odaklanabilirim.
Ya of.
Üzülme.
Tek, tek kişi olması lazım. Öyle gözün üç dört yerde olamaz.
Abi yüz yirmi dört nasıl vurabiliyorum?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ay ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördün onu Hell Angel. Cehennem meleği ne yapıyorsun?
Olsun olsun olsun.
Sky ikinize de yeterdim ben, olmaz mı ya?
Olmaz.
Sen sana demedik Yoru.
Dört, üç, kız, üç kadını kaldıramam.
<laughs> Ne?
<laughs>
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
O kadar da değil.
Unutma.
<laughs> Bak bak yine tek kaldı, kıyamam, gel lan. <laughs> Şu aradan dön de gel. <laughs>
Ya.
Şerefsiz reis.
Öperim.
Öpsene.
Beni de öpün.
Ben, ben, ben.
Ben de. Öpmeyeceğiniz mi beni?
Oğlum. <laughs> Lan gelsenize.
Öptüm.
Yem çıktı.
Çıkın artık şu hamamdan ya.
Bir düşman kaldı.
Yanlış almışsın abi.
Jet indirildi.
Helal Melike.
Oynuyor ya Melike ya. Bu işin kitabını yazmış.
Oynuyor oynuyor.
Ha şöyle be.
Yani sen oynayamıyorsun işte.
Özür dilerim oynayamadığım için Yoru.
Niye öyle diyorsun ki şimdi?
Ama Reis olmaz ki böyle.
Spike'ımız düştü.
Of.
İyi savaştı.
Spike B'de düştü.
Biri yalan. Spike bende.
Helal.
Geri geldim.
Olsun N T abi, N T.
Olsun olsun.
Olsun, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben bronzum bak, benden çok, çok şey beklemeyin.
İster
İste iste.
Gerek yok, gerek yok, bir dahakine alırsın.
Dolduruyorum.
Ben sana çiçek. Sana da var.
Ya teşekkür ederim.
İleri.
Şimdi açacağım çiçeği, peşinden koşun.
Tamam.
Oyun Sims'e döndü amına koyayım.
Tamam, hemen koşacağım.
Ara ve bul.
Yem çıktı.
Spike bende.
Oo,
Spike A'da düştü.
Spike bende.
helal.
No.
Daha iste.
Sen oyna, sen oyna, sen oyna.
İstesene. <laughs> Oynayamıyorum ki.
Oynarsın, oynarsın.
Biri bunu alabilir mi?
Sage iste iste.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Vurun hadi vurun vurun. beş vurmuşum ben.
Sen de vur.
Benim moralim bozuldu. O yüzden.
Niye?
Ne oldu, ne oldu?
İşte.
Ne oldu kız?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Önemli değil. Herkes oyununa bak.
Söyle, söyle.
Herkes oyununa odaklansın.
Ay.
Ay.
Zıplayalım.
Kral üzülmüş.
B'de düşman görüldü.
Utanç ver.
<laughs>
Hepsini aldın yoru hadi. Solun geliyor.
Aynen aynen.
Ente ente.
Enti.
Neyden bir tane daha aldın?
Yo, kendimin kopyası. Buna adam vurunca kör oluyormuş.
Anlamsız şeyler.
Hadi üç kişi B tutalım gelin.
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Olur.
Melike.
Of.
Sage'in silahı var.
Rakip öldürüldü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Oha.
Helal.
Bir canı var onun. Koş üstüne. Bir canı var sadece.
Neredeydi?
Oynuyorsun ha.
Neredeydi?
Long'dadır büyük ihtimal.
İşte onu biz bilmiyoruz.
Long'da long'da. Kapat orayı duvar, duvarla. Çözdün sen.
Duvar kuruldu. Ah!
Çözebilirsen çikolata. Çözemedim.
Yapma ya. Var ya düşündüm. Neyse ente.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Neyse ben bu silahı alayım.
Ben long'da sandım ya. Kusura bakma.
Dolduruyorum.
Yok yok ben de öyle düşündüm de sonra dedim kesin lurkledi vurmadığına göre de işte.
Ne olur şey
Sky. Sky bana ismini bahşeder misin?
Ben mi?
Anlamını söylesin.
Evet.
Aa, sözlük anlamını söyleyeyim.
Oyuna.
Sana ne lan?
Ne sözcük anlamı?
Aa, sözlük anlamını söylüyorum.
Oo.
Dört tarafı e, denizle çevrili kara parçacığı.
Ada.
<laughs> Ya. Çok güzelmiş ismin.
Senin ismin?
Ah sen benim ismimde.
Güzelmiş.
Kardeşin var değil mi senin, erkek kardeşin?
Teşekkür ederim.
Gel beni takip et beni.
Ediyorum.
Bak bak burası boş. Şşş.
Ne yapıyoruz?
Şimdi oyunu alacağız, koş.
Spike yerleştirildi.
Hadi.
Aynen, çok güzel taktik. <laughs> Şimdi oyun alacağız. Sage'i geçtim ya, rahatım artık.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Hadi kızlar biraz hareket.
Silindi. Burası.
Şeyde. Lamba lamba.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya gördün mü? Hadi hadi yaparsın hadi.
Yapabilirsin, bunu yapabilirsin.
Patladı patladı, kaç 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 patladı.
Patladı patladı.
Olsun olsun, senin güzel canın sağ olsun.
Evet.
Düzen oluştu mu?
Bak bu sefer benim altımdasın.
Kimin? Ha. Şey. Bana diyorsun sandım.
<laughs> Aman.
Ben dedim ne ara düştüm.
Yoru sen niye öyle taktın ya beni geçmeye?
Seni geçmeye değil, ikinci olmak istiyordum.
Başkalarının altında kalmak istiyormuş.
<laughs>
Ağır oldum.
Ara ve bul.
Çok çaresizim.
Korktum kız.
Spike yerleştirildi.
Nasıl sıçtı altına var ya.
<laughs> Ayıp ayıp.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Gördüm o korkuyu. Aga be, aga be.
Tertemiz.
Ya hayır.
Dört bir yanı kuşatılmış şehir gibi.
Aynen öyle.
<laughs> Şaka.
Dolduruyorum.
Maşallahın var.
Benim maksimum halim bu değil mi?
Senin için.
on beş on yedi.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi.
Hiç koru koru.
Ne kaçırdım? Çanta yolda. Çanta yolda.
Helal. Sage bana yaklaşmış.
Mükemmel oynuyorsun ya.
Ben varken başkaları halt etmiş.
Bazı şeyleri unutunca oynayasım geldi.
Oo.
Oo. otuz F P S olmasam emin ol seni geçerim.
otuz F P S mi? Ya ben kanka zaten iyi oynamıyorum.
Maalesef.
İyi oynamıyorum.
Bronzsun, evet anladım.
Evet. Aa.
Her şeyde bronzum demek. Her şeye ka- kadınım demek gibi bir şey.
Ne alaka lan?
Şahin uçtu.
Ne alakaydı ya?
Ee,
Ne saçma bir bağlantı kurdum.
Anlamadım.
işte kadınlar, bazı kadınlar kendini korumak için öyle diyor.
Burası geliyor.
Bariyer kuruldu.
Ben de şu an kendini koruyorum her seferde.
Hayır, benim maksimumum bu diyorum. Fazlasını beklemeyin.
Çıktı.
Ben umutlandırmıyorum sadece.
Helal kız sana.
İyileştiriyorum.
Beni sinirlendirdiniz.
Sage vurdu ya.
Aa seç. Aa direkt.
Yeterince iyi değillerdi.
Seç direksiyonla oynuyor, anladım.
Kör oluyordum biliyor musun abi?
Şahin uçtu.
Hayır, on F P S'im ama arkadaşlar ne
Sus, yalan konuşma.
Gücünüzü toplayın.
yapabilirim?
Yalan konuşma.
Bir savaş daha var.
Yemin ederim geri geri atıp duruyor oyun beni.
Onu o oyun net direksiyon gameplay. Ben anladım.
Hayır hayır, bu arada F P S'inin düşük olduğu belli.
Hayır, F P S düşükken olmuyor.
Ya bir dursana Melike, biliyorum ben de zaten.
Melike bir tanesi.
Tamam, durdum.
Sen beni savunman lazım.
Melike Vandal'da ne var senin?
Tamam. Kömür.
Tamam. Al bunu oyna.
Hayır, F P S'im bu kadar kötüyken bu kadar iyi olmam onu üzüyor bence.
Çok ayıp.
<laughs> Allah'ım, şaka yaptım. Bakışı gördün mü? <laughs> Sage en son beni geçiyordu.
Ya ne kadar takılmışsın Allah Allah. <laughs> Bilmiyor ki O B S açık, bu yüzden geri tepip duruyorum, F P S'im düşüyor. Ah be abi.
Brom haracını verdin mi brom?
Verdim brom.
Helal işte bu be.
Çekilin yolumdan. Hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Melike'yi görüyor musun? Bu katlıyor yalnız.
Yük kalmadı.
Nerede o?
on mermim var. on mermin var.
Son otuz saniye.
Baş Spike nerede?
Ayakta kalan son oyun.
Amına koyayım. Aklım çıktı.
Elinize sağlık, helal.
Helal be.
Savunucular kazandı.
Mükemmel oyuncu be.
İşte gerçek kimliğim bu.
<laughs> İşte gerçek kimliğim bu. Dört pire geldiler. Baya güzeldi maç. İki kız geldi. Çok tatlılardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum da atarsanız çok sevindirirsiniz beni. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.